Kaçmış insafsızlar. Gözyaşlarım çocukluktan miras bana.
Kolay gelsin.
Aa.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Niye bakıyorsun öyle?
Çok şaşırdım.
Şaşkın şaşkın.
Türkiye nüfusu 27-60 yıllar arasında yaklaşık 11 milyon kişi artmış. He. Ortaya çıkmasında hangileri etkili olmuştur? Okuma yazma oranının giderek artması, doğum oranlarının artışı. Bak, okuma yazma oranı artarsa aksine doğumlar azalır. Ya aşkım çok kötüyüm. Doğurganlık azalıyor olması gerekiyor. Dolayısıyla bir numara yanlış. Doğum oranlarını arttırıcı politikaların uygulanması. Evet, burada doğumu arttırıcı politika uygulanmış ki artış olmuş. Devlet desteklemiş, teşvik etmiş. İki doğru. Sağlık ve beslenme koşullarının giderek iyileşmesi. Evet, sağlık ve beslenme koşulları iyileşirse hani ölümler de azalıyor ya. Dolayısıyla refah seviyesi artıyor ve doğumlar da artmış oluyor. Nüfus da artmış oluyor. 2 ve 3 doğru olacak.
<laughs> Alnının ortasında da şey.
<laughs> Ay. Çok mu belli?
Evet.
Hiç beklemiyordum. Tipime bak.